Her bir hücrede, mesela kas hücresinde, bir kas hücresinde iki bin adet bir hücrede mitokondrin olabilir. Ne işe yarıyor? Ben diyeyim soba, sende nükleer enerji santralı. Tüketmiş olduğumuz gıdalar burada yakılarak enerjiye dönüşüyor. Oksijen tarafından glikoz yakılarak enerjiye dönüşüyor. Ama o kadar basit bir şey değil. A T P, adenin difosfat. Difosfatı difosfata çeviriyor vesaire. Burada N A D, nikotinamid adenin dinükleotit adeta çakmak görevi görüyor. Olmadan enerji oluşmuyor. Her hücrenin birleşiminde içinde mitokondrin var. Ben diyeyim soba, siz deyin enerji, nükleer enerji merkezi. Bu merkezin çalışması için anahtar lazım. Nikotinamid adenin dinükleotit sistemi çalıştıran bir anahtar gibi. Her hücrede var nikotinamid adenin dinükleotit. İşte ginsengin birleşiminden ginsenzoidler sirtuin denen enzimi harekete geçiriyor. Bu da ne oluyor? Nikotinamid adenin dinükleotidi çalıştırıyor, üretimini artırıyor vesaire. Yani bu nedenle insan vücudunda enerji oluşuyor. İnsan vücudunda mitokondrinde sadece oksijene ve glikoza ihtiyaç yok. Nikotinamid adenin dinükleotit de lazım enerji oluşması için.